Mesane kanseri tanısını koymak son derece kolay ve basit bir yöntemle oluyor. Mesela basit bir ultrason beş dakika sürüyor ya da alt batın M R ya da tomografi ile mesanede kitle bulunması halinde bu mesane kanseri demektir. Böyle bir durumda ilk yapılacak iş T U R dediğimiz T U R, onun açılımı var. Mesane içine girip tümörü tamamen kazıyıp çıkarmak ve belli derinliğe kadar mesaneyi delmeden mesane kas dokularına kadar çıkarmak ve bunları patolojiye göndermek. İlk yapılacak iş bu. Patoloji sonuçları geldikten sonra ikincil tedavi şekilleniyor. Yani ondan sonra ne yapacağımıza biz patoloji sonuçlarına göre, e, karar veriyoruz. Burada iki tane şeyi vurgulamak istiyorum. Bir tanesi yüksek dereceli T A, yani ilk tabakada kalmış ama yüksek dereceli bir tümörse ya da yüksek dereceli bir T bir tümör ise retur dediğimiz, e, bir ay sonra, dört hafta sonra, birinci ameliyattan dört hafta sonra yeniden mesaneyi kazımak, e, eski ameliyat yerini çıkarmak, yeniden mesaneye bakmak son derece gerekli bir tedavi yöntemi.